Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz, daha doğrusu ufak bir bilgilendirme yapacağım. Çoğu arkadaş bu olaydan muzdarip. Arkadaşlar, aracınızda geç çalışma sorunu varsa bu söylediğimi çok dikkate alın. İlk önce bakmanız gereken bu olsun arkadaşlar. Hele ki sabahleyin mesela ilk çalıştırmada, ben şu an aracı çalıştırmadım daha. Sırf hani gösterge ışıkları gözüksün diye kontak ışığını açtım. O şekilde videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi aracınızda sabahleyin ilk çalıştırmada zor çalışma, ondan sonra ilk çalıştıktan sonra biraz titreşimli böyle hafif hırıltılı çalışma gibi bir problem varsa arkadaşlar, eğer aracınızda Marea, Brava bu tarz araçlarınızda 1.6 motorlu özellikle arkadaşlar ilk bakmanız gereken yeri söyleyeceğim. Benim sağ olsun Mutlu Ustam ilk önce bu aracı ilk aldığımda böyle bir sıkıntım vardı. Şu kontağı kapatayım, açayım. Şu araca bir marş yapayım. Ondan sonra size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle direksiyonu tam sağa yaptım arkadaşlar. Şimdi çıkayım ben size göstereyim şu ilk bakmanız gereken yer arkadaşlar. Şöyle yerler bayağı karlı. Flaşı yakacağım. Arkadaşlar tam şurada, tam şu göstermiş olduğum yerde krank sensörü var arkadaşlar. Şu odaklasın. Tam bu bölgede krank sensörü var. Bu krank sensörünün bu krank okuyucu kasnağına arkadaşlar aşırı derecede yakın olması gerekiyor. Aksi halde önüne toz, kir, pislik tarzında, önüne kir, toz, pislik tarzında ıvır zıvır parçalar geçtiği için arkadaşlar krank sensörü arabanın ateşleme sistemini düzenlediği için, tamam mı? Şuradan flaşı kapatayım. Evet. Aracın ateşleme sistemini düzenlediği için arkadaşlar bu krank sensörü ilk ateşlemeyi, yani motorun ilk hareketini doğru dürüst veremiyor. Bundan dolayısıyla aracınız çalışamıyor. Ben aldığımda ilk önce 2 santime yakın boşluk mevcuttu. Tabi krank sensörünün de zamanla aşınması, ne bileyim böyle biraz daha kullanıldıktan sonra özelliğini yitirmesi midir nedir? Krank sensörünü sıfırlamadık. Sadece 1 santim yaklaştırdık arkadaşlar. Krank sensörünü krank okuyucuya 1 santim yaklaştırdık ve geç çalışma problemini Çözdük arkadaşlar. Ortalama 3-4 aydan beridir de kullanıyorum bu şekilde. Herhangi bir problem yaşamadım daha. Şu an zaten göstereyim. İlk marş yaptım. Zaten egzoz sesinden de anlamışsınızdır. -6 derece gösteriyor. Yani motorun çalışmasını da bayağı etkiliyor arkadaşlar. Hırıltılı çalışmasını filan da kesiyor. Yani krank sensörüne ilk önce bakınız. Ondan sonra geriye kalan sistemi kontrol etmeye başlayınız. Geç çalışma sorununuz varsa. Tabi benzin <clears throat> otomatiğinizde, benzin pompanızda filan sıkıntı yoksa oralara baktıysanız arkadaşlar, sonra da bu krank sensörüne bakınız. Büyük ihtimalle probleminiz giderilecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hayırlı günler diliyorum.